Merhabalar. Son zamanlarda çokça gündeme gelen ve sağlığımızı tehdit eden, gıdaların yüzeyine uygulanan kimyasal ilaçlama ve pestisit kalıntılarını yok etmek adına çözüm üreten bir ürünü tanıtmak istiyorum. Calformat meyve ve sebze temizleme tozu. Tamamen doğal bileşenlerden oluşan ve laboratuvar test sonuçlarına göre %99.9 oranında pestisit ve kimyasal gıda kalıntılarını yok eden toz formatında bir gıda temizleyicidir. Bunu uygulamalı kısa bir testle birlikte görelim. Su dolu kabımıza sadece bir ölçek calformat toz ilave edip hafifçe karıştırıyoruz. Kendi rengi olan beyaz renk tüm kabı kapladığında arındırmak istediğimiz meyve ve sebzeleri su kabımıza bırakıp hafifçe karıştırıyoruz. Yaklaşık 3 dakika bekledikten sonra suyun rengindeki değişimi görüyorsunuz. Beyaz su sarı bir renge büründü. Yani gıda üzerindeki ilaç veya pestisit kalıntıları kalformatlı suda çözüldü. Maalesef suyla yıkamak, çeşitli karbonatlar, soda kullanımı gibi yöntemler bu kalıntıları çözümleyemiyor. Peki bir de şöyle bir test yapalım. Temizlendiğini düşündüğümüz ürünleri ikinci bir kez calformat tozunda temizlemeye çalışalım. Bakalım tekrar suyun renginde bir değişim gözlemleyebilecek miyiz? Meyve ve sebzelerimiz pestisit, kimyasal ilaç kalıntılarından yeterince arınmış mı? Aynı meyve ve sebzelerimizi tekrar bir ölçek calformat ilave ederek yine 3 dakika bekliyoruz. Birazdan aradaki farkı hep birlikte göreceğiz. Eğer yeterince temizlenmemiş ise veya meyvenin kendi rengi ise beyazdan farklı bir renk ile karşılaşmamız gerekir. Evet, gördüğünüz gibi temizlenecek pestisit veya kimyasal kalıntı rengi yok. Suda görünen sadece kalformatın kendi beyaz rengi. Hiçbir kimyasal madde içermeyen kalformatla siz de meyve ve sebzelerinizi, hatta hububatlarınızı pestisit ve kimyasal ilaç kalıntılarından arındırabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.